Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün ayın 13'ü ve salı günü arkadaşlarım. Öğleden sonra yani şu an öğleden sonrayı geçti. Verdiğiniz destekler için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Beğenmelerinizde arkadaşlarım hiç eksik etmeyin. Yani beni o şekilde çok sevindirirsiniz beğenmelerinizden. Bazen izliyorsunuzdur, belki unutuyorsunuzdur beğenmeyi. Ben de sizin bütün sorularınıza zaten cevap vermeye çalışıyorum vaktim oldukça. Bakalım yorumlarda çıkanlar da yazsınlar arkadaşlarım. Bakın nasipleriniz ne kadar çok arkadaşlarım. 3 tane dışarıdan bir nasip alacaksınız. Dışarıdan gelen nasipleriniz olacak. 3 tane dışarı çıkan nasipleriniz oldu arkadaşlarım sizin. Şöyle fincanınızın içinde görün, siz de görün. Uzun burunlu, sivri burunlu arkadaşlarım bir erkek. Yani böyle yukarıda saçı yok arkadaşlarım bu kişinin. Tam da hani kelde değil de tam üstünde böyle saçları yok. Ama uzun burunlu bu hanenize giriyor arkadaşlarım. Kim bekliyor bu kişiyi? İsminde T, H harfi var. İsminde, soy isminde T, H harfi var. Bu kişi arkadaşlarım sizin her an hanenize girebilir. Ama bu haneye gelecek ama arkadaşlarım biraz da böyle üzgün gibi duruyor. Onu çok inceledim şu an. Yani böyle bir yaptıklarından dolayı üzgün, bir helallik isteyecek. Ama bu tarih olarak ona da baktım. 17 gün 20 gün içinde gelecek. Bu kimin şeyi ise arkadaşlarım, beklediği kişi ise bakın hafif üstü böyle saçları yok gibi, az gibi, burnu sivri, büyük burunlu ve 15-20 gün içinde gelecek, sizden özür dileyecek ve helallik isteyecek arkadaşlarım bu kişi. Yani senin yaptıklarına karşı ben sana hiçbir şey yapamadım, hakkını helal et diyecek bir erkek var burada arkadaşlarım. Yanında da bakın bir bayan oluşmuş gördüğünüz gibi. Bakın aklında, kafasının dibinde zayıf bir bayan var arkadaşlarım. Bayanın isminde de A harfi var arkadaşlarım. A, E harfi var isminde, soy isminde. Bütün emeklerin boşuna gitmesin diye çok mücadele veriyorsunuz arkadaşlarım. Yani çalışma hayatınızda veya yatırım anlamında emeklerin boşuna gitmesin diye böyle çok mücadele ediyorsunuz. Ailenizi bir arada tutmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Hani dağılıp gitmeyelim, huzurumuz bozulmasın, maddiyatımız bozulmasın diye böyle elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlarım.
Öyle yapıyor, böyle yapıyor arkadaşlarım. Bir erkek evine bir şekilde bakıyor. Yani ne iş yaptığında aslında siz de çok iyi bilmiyorsunuz ama bu kişi böyle dönüyor dolaşıyor. 3 gün orada, 5 gün burada bir şekilde hanesini döndürttürüyor ama siz de öyle ne iş yaptığını bilmiyorsunuz bu kişinin. Sadece kafanıza takılan şey çok para harcaması ve ne iş yaptığını sabit bir yerinin olmadığı arkadaşlarım. Sabit bir yer yok veya hani ne iş yapıyor bu kadar parayı harcıyor gibilerinden merak ediyorsunuz arkadaşlarım bu kişiyi sadece. Size böyle bir şey gelmiş. Tuhaf gelmiş bu kişi. Kocaman bir bakın böyle taştan bir fırın var. Buradan da böyle dumanlar çıkıyor görüyorsunuz. Taştan bir fırın var arkadaşlarım. Kara fırın gibi. Buradan bir şeyler çıkartan bir bayan var. Sanki böyle önceden, şimdi bilmiyorum hangi büyük şehirlerde öyle hani köy ekmeği satılıyor mu? Hani önceden böyle arabalarda getirirlerdi, koyarlardı pazar yerlerine. Şimdi var mı onu da bilmiyorum. Ben çok fazla pazara gitmediğim için. Bakın burada bir ekmek çıkartan bir bayan var arkadaşlarım. Belki de fırına veriyordur. Belki de toptan veriyordur ama bir undan bir para kazanan bir bayan var. Yattığı yere bir avuç toprakla kalkan bir bayan arkadaşlarım. Çok becerikli, çok da işini bilen bir bayan. Dörtlü vakitte arkadaşlarım böyle bir dörtlü vakitte çok mutlu olacaksınız. Yani 4 hafta, 4 gün, dördü bekleyen biri var aranızda. Dörtlü vadeyi bekleyen bir kişi var. Ya da öyle bir kişi karşınızdaki kişi söz vermiş de olabilir. Hatıra olarak büyüklerinizden bir kişi arkadaşlarım size bir şey verecek. Kolye, bir takı ya veya bir bayan malzemesi verecek. Yani bir kolye olabilir, künye olabilir, bir şey verecek. Yani takıyla ilgili. Çok mutsuz hisseden bir erkek var arkadaşlarım kendini burada. Yani böyle bir saçları böyle siyahlı gibi, siyahlı gibi saçları. Uzun boylu bir erkek arkadaşlarım. Bu erkek böyle sanki şey yapacak arkadaşlarım. Destek olacak bu erkek size. Tam derinden bakayım biraz dedim de. Bu kişinin desteğini göreceksiniz arkadaşlarım siz. Beklemekten çok yorulmuş bir kişi var arkadaşlarım. Beklemekten çok yorulmuş. Beklemekten çok yorulmuş ama siz böyle şey yapacaksınız arkadaşlarım. Farklı bir yol seçeceksiniz kendinize. Çok farklı bir yol çizip kendi düşündüğünüz değil başka bir yere bir yönlenmeyi düşünüyorsunuz sanki.
O bunalımı o erkek arkadaşlarım atacak üzerinden. Ona baktım, orada takılı kaldım. Ama o bunalımı üzerinden atacak arkadaşlarım o erkek. Yani birazcık sıkılmış, üzüntüler duyuyor bir bayan. Sanki çekmiş gitmiş haneden, çocuklarını almış gitmiş bir bayan var. Tam anlamıyla oraya takıldım da kaldım deminden beri. Çocuklarını almış gitmiş arkadaşlarım bir e, bayan, şey, erkek o yüzden ağlamış bayağı bir. Şu bir haftadır üzüntü duymuş arkadaşlarım. Bayağı bir üzüntüler yaşamış. Ama kayınvalidenin evine gidecek arkadaşlarım bu erkek. Çoluğunu çombalağını geri getirmeye. Sizinle uğraşan bir kişi var. İşinizle, ekmeğinizle, ailenizle, giyinmenizle, gezmenizle böyle çok uğraşan bir kişi var. Çevrenizde çok kişiler uğraşıyor arkadaşlarım size. Bir kişiye böyle sanki yakasından tutmuşsunuz arkadaşlarım, bir tepki gösteriyorsunuz o kişiye. Ne yapıyorsun sen diye. Yani kendine gel biraz gibilerinden böyle o kişiyi sallıyorsunuz. Tepki gösteriyorsun karşındaki kişiye. Alınacak o kadar şeyleriniz var ki hep ertelemişsiniz arkadaşlarım. Ailecek bir alışverişe gitmek istiyorsunuz aslında. Bir alışverişe gideceksiniz, hep erteleniyor. Bir gidip gelmeniz, bir alışverişe herkesin bir şeyler alması 1000 lira 2000 lira diye. O yüzden bir yere kıpırdayamıyorsunuz ama bayram sonra gideceksiniz arkadaşlarım. Bayram sonra bir niyetine girip herkes böyle elindekini koyup bir ihtiyaçları almaya gideceksiniz. Ufak bir mikrodalga alacaksınız arkadaşlarım. Bir mikrodalga böyle fırın gibi çok ufak bir şey. Hanenize bir elektrikli mikrodalga gibi bir şey gözüküyor. Böyle sakladığı paraları orta yere koyan bir bayan arkadaşlarım. Orta yere koyacak. Ne kadar ihtiyacınız varsa alabilirsiniz veya ne kadar ihtiyacınız varsa diye size soracak bir bayan. Siz de diyeceksiniz hangi hani nasıl oldu da böyle bir şey hani şimdiye kadar yapmayan bir insan bize bu şekilde hani karşımıza çıktı diye şaşıracaksınız, parayla para vermeye kalktı diye. Belki de anneniz olabilir, akrabalarınızdan olabilir. Ne kadar istiyorsan buradan al, ihtiyacın olduğu zaman eline geçtikçe verirsin diye bir şey olacak arkadaşlarım, bir konuşma olacak. Üç taşlı bir yüzük var arkadaşlarım. Evlenme yıl dönümünüz geliyor. Üç taşlı ama gümüş ama metal ama farklı bir şey. Üç tane taşı var arkadaşlarım. Bir bayana geliyor bu şey yüzük.
Ok işareti böyle 6'yı gösteriyor arkadaşlarım. Sanki böyle bir saatin hani yelkovanı gibi bir işareti, 6'yı gösteren, altılı vakiti gösteren bir şey var. Ok işaretleri 6'yı gösteriyor arkadaşlarım. Yani altılı bir vakitte sizin kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz bir şeye ulaşacaksınız arkadaşlarım. Hem de bu kişinin isminin içine bakalım. ZH yazmış. İsminde, soy isminde. F yazmış. ZHF. İsminde, soy isminde. Bu kişi de böyle samimi olacaksınız. Bu kişiyle de aranızdan su sızmayacak. Vur elli bir kişi var arkadaşlarım burada. Vur elli, böyle eli ayağı durmayan, böyle hemen el kaldıran bir kişi var. Tutuyorsunuz bu kişinin elini böyle. Ama bir sinirlerine hakim olması gerekiyor bu kişinin biraz. Yani bir ilaç kullanması gerekiyor. Onun da farkındasınız ne kadar bunaldığının, ne kadar hani kötü bir dönem geçirdiğinin farkındasınız. Böyle servis yapan bir erkek var arkadaşlarım burada. 50 yaşlarında bir erkek böyle sanki böyle masalara meyve suyu veya bir pasta gibi veya ikram gibi bir şeyler dağıtıyor arkadaşlarım. Bu kişi elinde böyle tepsiyle bir kişilere ikram ediyor. Kemiğinizden bir şey alınacak arkadaşlarım sizin. Yani bir iliğinize mi baktıracaksınız bilmiyorum tam anlamıyla da ama bir kemiğinizin şeyine baktıracaksınız. Bir şeysine, bir hastalığınız var. Onu merak ettiğiniz için ona baktıracaksınız arkadaşlarım. Aslında burada bir bayan, 45-50 yaşlarında bir bayan komple check-up yaptıracak arkadaşlarım kendine. Yani akciğer, karaciğer, böbrek, bağırsak, vücudunda hangi organ varsa beynine, vücuduna, her yerine komple bir kan tahlillerine, idrar tahlillerine kadar her şeye baktıracak, merak eden bir bayan var. Hem vakti var hem de parası var arkadaşlarım bu bayanın. İçten merdivenli arkadaşlarım 3 katlı bir yere taşınacak aranızda bir kişi var. Bir yılı bulmayacak arkadaşlarım, bakalım bu. Triplex gibi bir şey. Yani içten merdivenli. Bu bir yılı bulmayacak. Sizin oturacağınız ev arkadaşlarım. Belki de yaptıracağınız bir ev. Bir yılın içinde bu eve taşınıyorsunuz arkadaşlarım siz. Canı isteyince gidiyor, canı isteyince gelen bir erkek var arkadaşlarım burada. Bu da sizin böyle birazcık morallerinizi bozuyor aslında. Canı isteyince gidiyor, canı isteyince gelmiyor. Yani kendi kafasına böyle göre takılıyor, sorumsuz bir kişi gibi davranıyor arkadaşlarım. Bu kişinin davranışlarından kendinizi huzursuz hissediyorsunuz siz. Bana bir sevgi, bana bir ilgi yok mu diye düşünüyorsunuz.
Bekar bir erkek kendini kanıtlayacak arkadaşlarım. Ailesine karşı, akrabalarına karşı, beğendiği bir bayana karşı ispatlayacak, işim gücüm var diye borçlarından temizlendikten sonra işim gücüm var benim diye kendini böyle bir ispatlayacak arkadaşlarım bu kişi. Yani arkadaş çevresine de çok kişiye ispatlayacak. Bir arkadaşlarım binanın girişine böyle top gibi böyle bir şey lamba mı konuyor? Hani giriş, binanın girişine sanki böyle duvarına iki tane top gibi ışık koyuyorsunuz, ışıklandırma. Bir tane, iki tane de böyle bir heykel gibi, kaplan gibi bir şey, aslan gibi bir şey koyacaksınız. Yani bir bahçe süslemesi gibi bir şey olacak arkadaşlarım. Bahçenizi, belki apartmanınızın bahçenizi süsleyeceksiniz. Çünkü böyle lambalar falan çıkmış. Bahçeyle işlerine uğraşan bir erkek var. Çok da hoşuna gidiyor arkadaşlarım bu kişinin bahçe işleriyle uğraşmak. Bir şoförlüğe başlayacak bir erkek var arkadaşlarım burada. Bir tır şoförlüğü, otobüs şoförlüğü, bir araba şoförlüğü. Böyle sanki oturduğu koltuk yaylı. Hani büyük yüksekte duruyor sanki. Bu işe başlayacak arkadaşlarım. Yani bu otobüs şoförlüğü de olabilir. Yani bu işten bir 45 güne kadar başlayacak arkadaşlarım bu erkek. Bu işe başlayacak. Oğlunuz da olabilir, eşiniz de olabilir arkadaşlarım. Şoförlük yapacak. Bakın burada kocaman bir kartal oluşmuş. Kanatlarını sizin hanenize doğru çırpıyor arkadaşlarım. Müjdeli bir haberiniz var çok büyük bir yerden. Uzun bacaklı bir bayan var arkadaşlarım. Yani kimi insanın hani gövdesine göre bazen bacak boyu uzun olur. O şekilde bir bayan var. Size bu haber getirecek arkadaşlarım. Haber getirecek, rüzgar gibi geliyor o bayan size gelirkene. Bakın burada bir akraba arkadaşlarım anne kızı barıştıracak. Anne ile kızı yaklaşık 2-3 yıldır, belki de 4 yıldır görüşmüyorlar arkadaşlarım. Bir kırgınlık yaşamışlar. O yüzden dolayı bir akraba birisi girecek araya, bu kişileri barıştıracak arkadaşlarım. Bir barışma var, kucaklaşma var. Yani bir ayı bulmadan bir barışma olayınız olacak. İçinizi yiyor zaten, ne yapıyor, ne ediyor, ne yiyor, ne içiyor, nasıl hayatını nasıl sürdürüyor diye bir anne olarak düşünüyorsunuz.
Bir bayan arkadaşlarım masanın üstüne yumruğunu koyuyor. Bakın yumruğunu koyuyor arkadaşlarım. Benim de artık lafım bu saatten sonra geçer diye. Benim de lafım geçecek diye karşısındaki bir erkekle konuşuyor arkadaşlarım. Bakın merdivenle bir eşya taşınıyor arkadaşlarım yukarı doğru. Vinç. Yani bir merdiven gibi çıkmış. Böyle vinçte eşyaları kaldırıp yukarı doğru balkondan sokuyor sanki. Ya 3 ya 4 ya da çatı kat arkadaşlarım bu şey taşınacağınız veya evi boşalttığınız yer. Bakın yüksek bir merdiven çıkmış. Vincin ucu ve eşyalar taşınıyor arkadaşlarım burada. Bir balık yemeye davet edileceksiniz arkadaşlarım. Bir balık restoranta gidiyorsunuz ya da bir bahçede yapacaksınız arkadaşlarım. Bunları bir ailecek. Yani bir balık çıkmış, mangal çıkmış, yanında erkekli bayanlı karışık kişiler var arkadaşlarım. Balık partisi mi veriyorsunuz? Balık bir kişiyi yemeğe davet edip de balık mı yapmayı düşünüyorsunuz? Kocaman bir balık çıkmış ve yanında da mangalı çıkmış, çizgi çizgi şeyi çıkmış arkadaşlarım, demiri. Yani 10 kişi, 10 kişi, 10-15 kişi arası olacaksınız. Bir fırsatı arkadaşlarım kaçırdığınıza çok üzülmüşsünüz. Ayağınıza kadar aslında bir kişi söylemiş size bir erkek olarak. Bak burada çok güzel bir bayan var. Yani hem eğitimli hem mesleği var ya da maddi durumları iyi, karakteri de çok güzel bir kız diye. Siz bu kişiyi kabul etmemişsiniz. Önünüze bakmışsınız. Önünüzdeki kişi sizi terk edip gitmiş. Keşke o kişiyle evlenseydim diye içinizde uhde kalmış arkadaşlarım. Bir erkek için bunu söylüyorum. Ama o kız içinizde uhde kalmış. Elinde arkadaşlarım sürekli tespihi düşürmeyen bir kişi var. Elinde sürekli dua okuyor ve tesbih çekiyor arkadaşlarım bu kişi. Sabır mı çekiyor yoksa bereket için mi çekiyor, huzur için mi çekiyor? Böyle elinden hiç hemen hemen pencerenin önüne koyuyor tespihi. Küçük bir pencere var. Çok eski bir pencere arkadaşlarım. O pencerenin dibinde tesbih duruyor. Çok eski bir, yani nereden baksanız 40-50 yıllık bir ev arkadaşlarım o dediğim ev. Pencerenin dibinde tesbih duruyor. Oradan alıp çekiyor arkadaşlarım bu kişi.
Bakın burada dudak dudağa bir şey durmuş. Yani böyle bir çifte kumrular gibi birbirlerine yaklaşmak isteyen bir bayan bir erkek var. İlk defa birbirlerine adım atmaya çalışan gençler var arkadaşlarım burada. Yani yeni bir aşk doğuyor arkadaşlarım. Ciddi bir niyet. Erkeğin niyeti evlenmek arkadaşlarım. Yani evlenecek bu kişiyle ciddi düşünüyor. İlk defa bir adım atılmış ciddi bir niyetle. Bakın burada kafanızdaki soru işaretleri çözülüyor. Bir anahtar oluşmuş. 7. 7'nin yanında arkadaşlarım bir anahtar oluşmuş. Yedili vadenin yanında bir anahtarınız var. Yani bu anahtara da çok sevineceksiniz arkadaşlarım. Gözlerinizin içi parlıyor. Bir olaya çok sevineceksiniz. Çok duygusallaşacaksınız. Yani böyle bir sevinçten yerinizde duramayacaksınız. Du duygusallaz, duygulaş <laughs> dilim, dilim sürtüştü. Kamera arkası <laughs> şeyler, <laughs> hatalar. Duygusallaşacaksınız arkadaşlarım burada. Sevinç gözyaşlarınız akacak arkadaşlarım. İnşallah hep mutlu olun ve huzurlu olun. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinize tüm yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım.